Şimdi bir, önce, bir önceki videonun devamında ben tekrar devam ediyorum video çekmeye de size ayrı bir video oluyor tabii bu. Bu şimdi karavan serisinin, karavan hikayesinin ilk videosu bu olsun gençler. Bir yandan da kamerayı şöyle elimle tutuyorum. Hem direksiyonu hem kamerayı. İnşallah oluyordur. Ha, neyse konuya giriyorum. Dedim ya bir motokaravan yapacağız diye. Şimdi tabii merak edeceksinizdir. Abi hangi minibüsü, ne, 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 neyle yapacaksın falan diye. Uzun zamandır araştırıyorum. Böyle üç dört tane model var. Motokaravanda en çok tercih edilen. Şimdi bunlar işte ne bileyim Mercedes Sprinter, işte Volkswagen Crafter. En çok çok tercih edilen Ducato, Fiat Ducato. Bir de bunun Peugeot versiyonu var galiba. Peugeot Boxer mı? Öyle bir şey olması lazım. Çünkü içleri geniş, tavanları yüksek, yüksek tavanlı ve içleri çok geniş. Yani bu araçlar saydığım modeller uzun olanları galiba on dört on beş metreküp hacmi var içinin. Tabii benim o kadar param yok. Şimdi bugün bir yani Ducato e, Ducato para. <laughs> Şimdi onun bir sürü tabii içinde incelikleri de var. Yani işte beş yaşından büyük olması lazım, yoksa Ö T V'si çıkıyor, şudur budur bilmem ne. Yani yeni araç da kullanamıyorsunuz. Ama yine de bu saydığım modeller yine bayağı şey, ücreti yani fiyatı yüksek modeller. O yüzden biz daha düşüğüne bakacağız. Gençler ben hangi minibüse bakıyorum biliyor musunuz? Ben Peugeot J dokuz bakıyorum. Şimdi bu son bir iki senedir falan Türkiye'de bu motokaravan işi trendi o kadar yükselmiş durumda ki İnsanlar böyle harıl harıl kendileri yapıyorlar. Benim gibi mesela ben de kendim yapacağım. Kendileri yapıyorlar, yaptırıyorlar. Ee, ya ben şu öndekini de bir geçeyim. Abi o kadar ağır gidiyor ki bak. Peugeot'un Boxer'ı biraz önce bahsediyordum size değil mi? Bu Peugeot Boxer işte bu on beş metreküplük falan bir araç tahmin ediyorum. Kamerayı tekrar kendime çevireyim. Abi de elli ile gidiyordu. Bunun bir de aynı kasası Ducato olanı var. Fiat Ducato. Neyse konumuza geri dönelim. Peugeot J dokuz dedim değil mi? Peugeot J dokuz niye? Şimdi hani bu işi biraz takip edenler hey abi ondan karavan olur mu diyecekler. Gençler niye olmasın? Yani o da bir minibüs. Ha, biraz daha ufak. Peugeot'un tahmin ediyorum iç hacmi on bir on iki metreküp falan civarında. Ama öbürleri on dört metreküp, on beş metreküp. Yani uzun kasa, uzun şase olanları. Ben e, param ve bütçem dahilinde Peugeot J dokuzu daha karar kıldım. Niye? Çünkü bakın ben biliyorsunuz ben yaşlı bir adamım. Öyle çok genç değilim. Ben gençliğimde bin dokuz yüz doksan, bin dokuz yüz doksan ile doksan beş arasında yaklaşık beş sene kullandım ben Peugeot J dokuz. Genç yıllarımda.
Öğrenci servisi yaptım, turizmde çalıştım, turist taşıdık. Yani biz <clears throat> e, senelerce onun içinde mesela klimasız Peugeot'larda turist taşırdık, tamam mı? Amerikalı turist gelir böyle bakardı, lan buna mı bindireceksiniz bize falan diye. O zamanların şartları öyleydi. Ben yani on binlerce kilometre kullandım zamanında Peugeot'u. O yüzden de çok aşinayım yani Peugeot J dokuz aracına. Tabii bu zaman içerisinde işte eski kasalar değişmiş. iki bin altıdan sonra yeni Premier diye bir şeyler olmuş. Şekli şemal değişmiş. Ondan sonra Peugeot lisansı kalkmış herhalde, Karsan olmuş. J dokuz Premier, ondan sonra J on diye bir şeyler çıkmış falan falan. Yani daha büyükler çıkmış. O benim alacağım, e, J dokuz artık tarih. Yani bunlar yeni araçlar değil. Ama niye J dokuzu bak tercih ettim, size açıklayayım. Kereste gibi bir arabadır J dokuz. Elektronikten falan hiç nasibini almamış. Anormal, e, mekanik. Böyle takır tukur, hani Renault on iki, ara, arabada Renault on ikinin muadili bir, e, minibüstür bu. Yani minibüs sınıfında böyle Renault on iki gibi bir şeydir. Keçi gibidir, önden çekişlidir. Dağa taşa gir çık hiç önemli değil. Arabanın kendisi de ucuz, parçası da ucuz. Bunun hatta böyle bir meşhur bir söylem var. Peugeot J dokuzun parçasını şeyde bulursun diyor, hurdacıda bulursun diyor. Yani hurdacıda dahi bunun parçasını bulabiliyorsun. Ee, fiyatlarına böyle bakıyorum parçaların. Yani mesela bir ön aksı bir tanesi üç yüz dört yüz lira civarında mesela. Aks dediğin şey pahalı bir şeydir. Yani normal bir Avrupa arabada aks almaya kalkmak kaç paraya çıkar? <clears throat> Ben de şimdi motosiklet kanalında neler anlatıyorum size. İşte bir süre böyle beni idare edeceksiniz gençler. Dedim ya bir önceki videoda motosiklette gelecek. Neyse, parçası çok ucuz bir minibüs bu. Bir önemli şey de içinde ayakta durabiliyorsun. Yani karavanda, karavanın içinde ayakta durabilmek çok önemli bir şey. O böyle mesela ufak, e, minibüsleri falan da mesela camper van denen böyle kamp vanı yapanlar da var. Onların içerisinde hem yer az hem de ayakta duramıyorsun. O ayakta durmak çok büyük bir nimet yani. Motokaravanın içerisinde. Ondan sonra ben o yüzden tercih ettim. Tavanı yüksektir. Yani Peugeot J dokuzun yerden tavanı bir yaklaşık bir seksen beş falan. Genişliği bir yetmiş beş civarında. Uzunluğu da senin kullanabileceğin alan da dört metreye yakın. Yani az buz yeri yok. Ha, biraz daha dar. Şimdi kalkıp da mesela, e, Fiat Ducato ile yan yana koyarsam bu hap gibi kalır yanında Fiat Ducato'nun. Yani çok daha dar bir araç. Olsun. Benimki bir önceki videoda dedim ya gençler. Bu benim bir hikayem. Yani bir şeyi yapabilmenin o keyfini de yaşamak istiyorum. Bana bir heyecan olsun istiyorum. Ee, yapacağım, kendim yapacağım. Yani boyasına kadar yapabildiğim neyini yapabiliyorsam kendim yapacağım. Aletler, edevatlar falan hepsini hazırladım. Geliyor. Tabii mobilya işinde var bir akrabam var. Onunla da tanışacaksınız. Ee, yani çok eski mobilyacı, çok, e, tecrübeli bir mobilyacı akrabam da var zaten. Kendisi emeklidir. Onunla beraber, e, mobilya kısmını da beraber yapacağız. Onunla da bol bol görürsünüz, tanışırsınız. Sevgili Gürbüz Bey'le.
İlerideki bölümlerde o da çıkacak. Bu arada işte ben seri geçtim. Serik'te de şöyle bir şeyde, ha bak Peugeot J dokuz diyorduk bakın. Şunu görüyor musunuz? Şurada kokoreç arabası var. Mesela bunlar işte Peugeot J dokuzlar. Bilmeyenlere söyleyeyim. İnşallah kamerada görmüştür. Neyse. Görmüşken o bu o kokoreç arabası tabii. Onun tavanını mavanını delmişler. Canını okumuşlar. Ondan sonra Gürbüz Bey'le de tanışacaksınız gençler. O da kesin. İşte şimdi seri geçtim. Serik'te Serik şeydir. Antalya Serik oto galerilerin falan böyle cennetidir. İnanılmaz. Bütün ana yol üzeri belki elli tane galeri vardır. Şöyle bir göz ucuyla baktım. Bir iki tane gördüm de asıl ben Manavgat'a gidiyorum. Ee, bakın bu Akdeniz Ege sağ, e, bölgelerinde ve sahil kısımlarında falan Peugeot J dokuz hala çok kullanılıyor. Yani ulaşım için kullanılıyor. Toplu taşımada kullanılıyor. Ee, o yüzden de menba yani. Mesela bir Denizli'ye, Aydın'a git, Muğla'ya git. İnanılmaz. Oralar ağzına kadar dolu. Bir sinyal verip ben şu kamyonu bir geçeyim. Şu kamyonu bir geçeyim. Ondan sonra size de biraz yolu seyrettireyim bak şöyle. Hep arkamızdan gelenlere de müsaade edelim. Sıkılmayın hep bana bakmaktan diye çevirdim kamerayı. Tekrar kendime çevirdim. Lafımı tamamlayayım. Akdeniz Ege bunun menbaı. Yani bunun merkezi. Bu inanılmaz. Buralar Peugeot dolu. İşte Manavgat'ta da kullanılıyor. Şimdi orada bir kooperatif var. Bir oraya gideceğim. Bir tane galeri var, ona bakacağım. Bir iki tane ilanda gördüm model. Şimdi onlara gidiyorum. Muhtemelen bir sonraki videoda onları seyrediyor olacaksınız gençler. Kafanızı daha fazla ağrıtmayayım. Hangi minibüsü seçtiğimi merak edenler olursa Katır Peugeot J dokuz, katır katır. Yani kırmaktan bile imtina etmeyeceğim bir araç. E, vur kır tekrar yap. Öyle parçası fazla ucuz bir araç. Neyse gençler, ben şimdi Manavgat'a doğru yol alıyorum. Devamını muhtemelen bir sonraki videoda seyredeceksiniz. O videoya kadar kendinize iyi bakın.